Arkadaşlar merhaba. Size bugün limitten bahsedeceğim. Limit nedir? Aa, kavramsal olarak, yani siz hiç matematik bilmeseniz bile size limit hakkında matematik olarak yani bir mantık verebilmek için bir video çekeceğim. Şimdi size önce sorularla başlayacağım. Böyle güncel sorular, yani yanlış anlamayın. Böyle hani size varıp da bir matematik sorusu sormayacağım. Felsefi, tamamen düşünce. Şimdi hiç mesela bir şeyin sonunu getiremediğiniz oldu mu? Yani çözdünüz, olay bitti ama son, bir daha bir adım daha attınız. Mesela atıyorum bir yoldasınız, bin adım attınız, teker teker atıyorsunuz. Bir adım daha attınız ama yol uzun yani. Bir adım daha atacaksınız, belki bin adım daha atacaksınız, belki yüz bin adım daha atacaksınız ama yol bitmiyor. Hiç böyle bir durumla karşılaştınız mı? Sonu olmayan bir şey düşündüğünüz, düşünebildiniz mi? Ya da şunu söyleyeyim. Düşündüğünüz şeyler, sonlu şeyler artık e, durmadığı için, yani sonu gelmediği için aciz kaldığınız oldu mu? Şimdi biz e, fizikte bazı şeyleri sonlu olarak hesaplayabiliyoruz. Yani e, mesela işte atıyorum şu tahtanın uzunluğu bir metre atıyorum mesela. Bu bir metre ya da işte seksen santim. Yani bu bize yetiyor fiziksel olarak. Ama ben mesela bu, bu tahtanın uzunluğunun, işte şurada mesela bir atom var. Onu ölçmeye kalkarsam aciz kalıyorum. Öyle bir teknolojim yok. Yani aslında insanoğlu bildiği şeyleri, yani somut olarak gördüğü şeyleri anlıyor. Ama anlamadığı yerlerde, yani sonunu bulamadığı yerlerde zihinsel olarak ona bir fikir üretiyor. Yani bu matematikte çok var. Yani biz matematikte sürekli fikirler üretiyoruz. Her şey fikirden ibaret aslında orada. Tabii gerçek dünyada böyle değil. Gerçek dünyada her şey sonlu. Yani bir fiziğimiz var, bir biyolojimiz var. Mesela ben ömrümün sonuna kadar matematikle uğraşsam yapabileceğim iş belli. Ben sonsuz değilim. Ben sonsuza kadar yaşamayacağım. Veya yani bunun gibi gerçek fiziksel hayat ve biyolojik hayat, yani canlılar sonlu. Yani bu da biraz da bizi aslında e, aciz bırakıyor. O yüzden biz de hep sonsuzluk arayışındayız. Acaba bundan sonra ne var? Acaba e, sonu ne? Yani sonu var mı yok mu? Kavrayamadığımız için bazı şeyleri, sonu olmadığı için biz buna sonsuz deyip geçiyoruz matematikte. Ama bu zihinsel bir kavram tamamen. Yani dediğim gibi gerçek bir şey değil. Ama bize bu şunu, şu imkanı veriyor. Yani ileriye gidebiliyoruz. Limitlerimizi aşabiliyoruz. Limit denilen şey de bu aslında. Yani sonlu olarak bir şeyleri hesapladığımız zaman e, O bizim işimize yarıyor. Bir sonraki adım attığımız zaman daha da ileriye gitmiş oluyoruz. Ama bunun sonu yok. Bu da bir gerçek. Şimdi size bir örnek vereyim. Geometrik, gayet basit. Pi sayısından bahsedeceğim size. Biraz matematik yapalım. Çok ufak. Yani öyle şey değil. Fazla öyle hani kar- karmaşık hesaplar yok. Sadece bir örnek vereceğim size. Şimdi arkadaşlar, bu bir doğru değil mi? Bu bir doğru. Bunun şöyle bir uzunluğu var değil mi? Hatta şöyle yapayım. Bu doğruyu ben şuraya çizeyim. Bu bir doğru değil mi? O da bir doğru. Onu unutun şimdi, şuna bakın. Şimdi ben bunu şöyle yaparsam bu ne oldu? Bir daire oldu değil mi? Ne yaptık şimdi? Biz doğrudan daireye geçtik. Bu bir boyutluydu. Bu iki boyutlu. Zaten üç boyutlu çizemem size. İki boyutlu. Şimdi burası ne? Buraya biz radius dediğimiz yarıçap burası. Neyse okusun. Burası yarıçap. Bunun çevresine de ben, yani şu dairenin çevre uzunluğuna, bunu mesela şey düşünebilirsiniz. İşte bir tekere bir ip sararsınız. O ip size çevresini verir gibi düşünebilirsiniz. Buna da P diyeceğim. Çevresinin uzunluğuna. Şimdi biz matematikte bu iki, şuraya bir şey yapalım şuraya. Bu iki sayının oranına biz pi diyoruz. P bölü R eşittir pi. Ve pi sayısı, ben sadece ilk üç basamağını şeyi biliyorum, şunu biliyorum. üç virgül on dört. Vallahi bir şeyler vardı hatırlamıyorum şimdi, onu öğrenirim sonra. Böyle devam edecek bu. Ve bunun arkadaşlar sonu gelmiyor bu sayının. Yani biz bu sayıyı ne kadar da şu virgülden sonraki basamakları hesaplasak, bir milyon basamakta hesaplasak, bir milyar basamakta hesaplasak biz bu sayının sonunu getiremiyoruz. Ama her basamak hesapladığımızda bu çemberin çevresine daha yakın bir sonuç elde ediyoruz. Ve biz bu çevrenin çemberini şey bu çemberin çevresini hiçbir zaman tam olarak hesaplayamıyoruz. Sonsuz manada. Şimdi burada bir sır var. Ne, ya niye hesaplayamıyoruz? Sonuçta bu çember. Yani belli işte burada bir yani dairesel bir şey. Niye hesaplayamıyoruz? Hiç düşündünüz mü? Burada arkadaşlar dediğim gibi bir, ben, benim yorumum şu bu konuda. Ne kadar katılırsınız bilmiyorum. Şimdi burada bir boyut var. Şu tek boyutlu. Tek boyutlu. Yani sadece metre cinsinden. Ya bu da metre cinsinden ama bu tek boyutlu. Ama bu iki boyut. Bir boyut atlamış olduk. Şimdi biz boyut atlarken ne oluyor?
E, boyut atladığımız zaman bir şeyleri atlıyoruz aslında orada. Yani şurada bizim zihinsel ürettiğimiz bir kavram var. Yani bu aslında daire denilen şey, çember denilen şey e, tam e, yani ideal bir şey aslında. Tam gerçek bir şey değil. Biz tam ideal bir çember hiçbir zaman oluşturamayız. Ya da oluştursak bile yani illa bir, bir fazlası daha vardır. Bunu şöyle anlatayım size. Mesela ben bu çemberi şu şekilde şey yapabilirim değil mi? Bir altıgen halinde. Şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle. Dur gari. Beşgen mi olacak? Hadi beşgen olsun. Şöyle. Şöyle. Ya çok kötü oldu. Düzgün olmadı da. Mesela böyle. Ya bunun düzgün olması lazımmış arkadaşlar da. Bir saniye. Neyse. Yani böyle çokgenler şeklinde şu uzunlukları hesaplarsam şu toplamı ben bu çembere yaklaşmış olurum değil mi? Biraz. Yani biraz çember hakkında bir fikrim olur. Ben bu çokgeni giderek noktalarını, şu köşelerini artırırsam, her yere bir nokta koyarsam çokgenin, çokgen dediğimiz şey çok kenarlı bir e, geometrik şekil. Bu noktaları giderek arttırırsam, dip dibe böyle çok noktalar koyarsam, noktalar birbirinin dibine girerse o zaman ben bu e, çemberin çevresini daha net, daha yakın kesin hesaplarım değil mi? Ama bu noktaların sonu yok. Yani ne kadar da nokta koysam ben bir milyar tane nokta koyabilirim, iki milyar tane nokta koyabilirim ama buna ömrüm yetmez. Yani biz bir çemberin çevresini matematiksel olarak ideal bir şey olduğu için tam hesaplayamıyoruz. Yani limit de buradan çıkıyor aslında. Yani vermek istediğim mesaj bu aslında. Bir şeylerin her zaman fiziksel dünyada limiti vardır. Ama zihinsel kavramlar için limit yoktur. O yüzden düşünmekten kendinizi geri koymayın. Bir adım ötesine gitmekten hiçbir zaman korkmayın. Yani çünkü zihinsel kavramlar sonu yoktur. Ha şu var. Ben size demiyorum ki yemeyin, içmeyin, uyumayın, düşünün demiyorum. Ama yani kafanızdaki limitleri de bir yerde aşmanız gerekiyor. O zaman daha da ileri gidersiniz aştığınız zaman. Çünkü kafada limit yok ya. Bak şimdi pi sayısına bak işte. Pi sayısının sonu yok. Ben bu pi sayısını bir milyar basamak hesaplasam, bir milyar basamak ıı, yaklaşmış olacağım şeye. Çem, çemberin çevresine. Anlatabiliyor muyum? Bu sadece bir örnek. Çember sizin işinize yarar mı? Yaramaz. Ama normal hayatta da limitlerinizi aştığınız zaman Sonsuza yaklaştığınız zaman, yani gittikçe hesaplarınız, gittikçe mantığınız ilerlediği zaman, düşünceleriniz artık daha fazlası yok mu, daha fazlası yok mu dediği zaman, o zaman siz çözüme bir adım daha yaklaşmış oluyorsunuz. Gerçekliğe, idealliğe bir adım daha yaklaşmış oluyorsunuz. Teşekkür ederim arkadaşlar.